Can Destek Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Gülşah Ekinci. Bugün sizleri yabancıların aile ikameti alması konusunda bilgilendireceğiz. Aile ikametine kimler başvurabilir? Değerlendirme süreci nasıl ilerler? Ne gibi avantajları vardır? İşte bu konulara değineceğiz. Değerli izleyenler, aile ikamet iznine müracaat etmek için başvuran yabancının destekleyici bir yakını olmalıdır. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyla resmi evliliği olanlar, çalışma izni olan yabancıların eş veya çocukları, annesi veya babası Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan çocuklar başvurabilir. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kişi resmi evli olduğu eşinin yabancı çocuğu için de destekleyici olabilir. Çalışma izni olan yabancı ise Türkiye'de en az bir sene yasal olarak yaşadıktan sonra destekleyici olabilir. Destekleyici konumunda olan yabancı Türkiye'de 5 seneden daha az süre kalıyorsa ondan ülkesinden apostilli sabıka kaydı talep edilir. Aile ikamet izninde talep edilen belgeler diğer ikamet izni türlerine göre daha kapsamlıdır. Bu nedenle bazen özellikle yabancılar ülkeden istenen belgelerle uğraşmamak için destekleyici olmak istemiyorlar. Eğer siz de Türkiye'ye temelli yerleşmek ve ileride vatandaşlık başvurusunda bulunmak istiyorsanız mümkün olan en kısa sürede aile ikametine geçiş yapmanızı öneririz. Aile ikamet izni başvurusunun en büyük avantajlarından biri yabancı ile birlikte destekleyicinin de randevuya katılması ve destekleyiciye ait belgelerin yeterli görülmesi durumunda ilk başvuruda 2 sene veya daha uzun süre ikamet izninin alınabilmesidir. Ayrıca bu ikamet iznine sahip olan yabancılar destekleyicinin sahip olduğu genel sağlık sigortası hizmetlerinden de yararlanabilir. www.eikamet.goc.gov.tr sitesi üzerinden giriş yaptıktan sonra ikamet izni türlerinde aile ikametini seçerek sistemin talep ettiği bilgileri doldurarak siz de başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Başvuru formunuzda talep edilen belgelerin listesini de bulabilirsiniz. Ancak bu belgeleri hazırlamakta zorlanıyorsanız veya buna ayıracak vaktiniz yoksa profesyonel destek için bizi arayabilirsiniz. Unutmayın, Türkiye'deki göç rehberiniz Can Destek Danışmanlık size bir telefon kadar yakın. Bir sonraki bilgilendirme videosunda görüşmek üzere.